Herkese selam arkadaşlar. Bugün çift sürüyoruz. Toprak hani düşündüğümden biraz fazla sert. İçeride ses olabilir. Yani traktör elli beygir olduğu için içeride ses biraz fazla olabilir. elli beygir ama canavar gibi üçlü dokuz numarayı arkamızda şu an sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Alplerin üçlü dokuz numarası. Benim yani bu motorla zaten daha da yukarı gidemem. Şöyle takviyenin üçüncü vitesiyle gidiyorum. Tabii toprak bayağı sert. Yani sert olmasından ötürü traktör ister istemez patinaja düşüyor. Arkamızda da bir tane altmış beş elli altı var. Şöyle göstereyim. Bu hizaya girsin. Şöyle göstereyim. O da altmış beş elli altı. Onda Alplerin dörtlü dokuz numarası var. Böyle iki traktör sürelim dedik. Hem sert toprak var hem de çok, çok taşlı, bayağı taşlı bir toprağı var. Böyle yani. Şu anda ben o dörtlü kotanı e, geçen yıl Tümosan var çift çeker, onunla darmadağın ettim. Taşa geliyor direktmen, hani kaldırana kadar zaten basıyor, kırıyordu. Şu an altmış beşe taktığımız için bir de daha kotan rahatladı. Kotan rahatla, o kotanı yani artık hani hiçbir şey tutmuyor onu. O elden ele geçti, darmadağın oldu o kotan. Ama halen de yıkılmadım ayaktayım mantığıyla devam ediyor. Yani size şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle bir duralım. Bir dakika. Bak işte şöyle göstereyim. Hava rüzgarlı, bu sırama bakmayın. Sert toprak dedim, dört beş yıldır sürülmüyor. Böyle zar zor ufalanıyor hatta. Aha. Aha. Kırılmayan tarzda. Traktörümüz New Holland'ın T T ellisi. Arkada da dediğim gibi üçlü dokuz numaramız var. Hem taşlı hem sert toprak. Yani zorlanıyor ama yine de gidiyor. altmış beşten ya bana göre altmış beş elli altıdan daha iyi çekişi var. Motorun içine binelim, hava çok rüzgarlı. Şöyle bindik. Şuradan ben şu left otomatiği kullanıyorum genelde. Bastığım zaman iniyor. Mandala bastığım zaman geri havaya kaldırıyor. E bence bu daha iyi. Şu hizayı doğru düzgün alalım. Bastım, hop indi. Şöyle de gazımızı da gösterelim.
on altı gaz veriyorum, gidiyor. Tabi bunun için bazen arttırmak lazım gazı. Şöyle yani gördüğünüz gibi hani kotan da atıyor. Kotan direkt kaldırıp atsa direkt sert, mesela gördüğünüz gibi direkt sert bir şekilde çıkıyor. Traktörün önünü hiç atmıyor. Yani motorun önünü kaldırmıyor. Sağa sola sapıp atmıyor. Ama sol teker hafif zorlanımı biraz patinaja veriyor. O da sonradan kendini kurtarıyor. Böyle yani. Burası büyük bir yer. Ta şu sarı yer, orayı da süreceğiz. Ta şöyle gidiyor. Bura bayağı büyük bir yer. Onun için iki traktör girişledik. Normalde altmış beş elli altı tek sürüyor burayı. Ha, babam sürüyor onu. Ben bugün geldim köye. Bunda çok affedersiniz kepçe takılıydı. Gübre taşıyorduk. Kepçeyi açtık. No, üçlü diskle geldik en başta. Diskin fakat civatalar pas olduğu için sökülmedi. Gittim eve bir daha kotanı taktım geldim. Şahsen gör, benim görüşümle kotan diskten daha iyi. Ee, herik konusunda kotan diskten daha iyi. Ama babamgil hani disk doğru, burası biraz taş. Kotan geldi mi ister istemez kaldırıyor. Babamgil diski bir tık daha tercih ediyorlar. Rahat gidiyor diye. Bence kotan iyi yani. Ben mesela burayı iki yıl üst üste sürdüm müydü daha dört yıl falan sürülmesi gerekmez bence. Daha dört yıl falan sürmeme gerek yok. Biz bundan bir yaklaşık üç dört yıl önce sürdük. Son sürüşümüz oldu o da kotanla. Yazın çift zamanı kaz ayağı var. Onun arkasına tapan takıyoruz. Bu şu an benim kullandığım traktör tohum sepiyor. altmış beşte arkadan şey kaz ayağıyla vuruyor. Mesela burası bu yıl kaz ayağıyla sürüldü. Ben de şu direğin olduğu yeri o yine dörtlüyü çift çekere attık. Dörtlüyle sürdüm orayı yine. Ama orada şöyle söyleyeyim, taşlı da orada to- toprak biraz daha hem yumuşak hem de orada o tarafa doğru hiç taş yok. Yani onun o rahatlığı çok güzeldi. Lakin yine ya kırdık. Bu sefer de hopu dağıttık. Şu başı bir çıkayım. Sağ solda araba var mı? Yok. Şöyle. O ön kaldırdı. Şöyle takviyeden çıkartalım.
Şöyle hızlıca gidip hizaya girelim. Sonra devam. Pulluk ayarı yani güzel. Pulluğumuzun ayarı bence güzel ve hani böyle üçlü pulluğu falan ayarlamak bayağı rahat bence. Mesela bir dörtlüyü ayarlamak nereye? Üçlüyü ayarlamak nereye? Takviye de değil mi lan bu? He, takviye. Baksanıza şuna. Bu kafalar ama şey sert. Mesela o direğin olduğu yerler falan, oralar yumuşak. Bir de o tarafta çok taş var. Bayağı fazla bir taş var. Traktörün içi sıcak. Dışarısı rüzgarlı. Yani hasta olmak isteyen varsa, okula gitmek istemeyen varsa hemen gelebilir benim yanıma. Hiç sorun değil. Hemen hasta olur, geri döner. Ama yani şöyle söyleyeyim. Maksimum grip olabilirsin. Yani bahane ne olur bilmem ama maksimum grip olabilirsiniz. Hasta olmak isteyenler. Traktörün içi arkadaşlar bildiğiniz pis. Ben mesela arkadaşlar bu arada şaka maka ben o çift çekeri içini yıkadım, süpürdüm. Eve gidince gösteririm onun içini. Yıkadım, payladım, gayet de güzel süpürdüm falan. Dışını da yıkadım. Bunlar arkadaşlar af buyurun gübre, hayvan gübresi taşıyacağım için bununla altmış beşi yıkamadım. Ee, sonrasında gübre falan bitti. Bunu da yıkadım. Yani tozunu falan hep aldım. Bakın şöyle yine toz var, görünüyor lütfen. altmış beşte arkadaşlar muayenesi vardı onun. Kars'a götürdük onu da merkeze. Onu da götürdüm, petrolde yıkadım. Ha, onunki bu ikisinden daha temiz oldu. Ama şöyle göstereyim size. Bakın. Hep pis. Nasıl pisletiyorlar anlamıyorum. Ama yine de pis. Ben temizletiyorum. İki hafta sonra geliyorum. Gene pis. Ya ben de artık temizlemeyi bıraktım. Temizlemiyorum. Böyle yani. Şu arayı bitirsek burası herhalde bir iki üç gün çekebilir. O yukarıda dahil, yukarısı da dahil olmak üzere. Trafonun arka tarafı da var bir de. iki üç güne biter buralar.
Yani inşallah öyle umut ediyorum. Şu an altmış beşte o kafayı ayarlamaya çalışıyor. Şöyle bir dakika göstereceğim. Şöyle altmış beşte kafayı şöyle durayım hatta daha rahat olsun. altmış beşte kafayı ayarlamaya çalışıyor. Orada bir dönemeç var. O da oraya ayarlamaya çalışıyor. Yani böyle. Burası arkadaşlar şu taraflar, şu sürülen taraflarda hayvan gübresi de var. Ya hayvan gübresini bilmiyorum, biz kurutmadan döküyoruz da. Yani kurusa da kurumasa da bence hiçbir faydası yok. Yani faydası var da değişen bir şey olmuyor yine. Hani kurusa da aynı mahsulü veriyor bana. Yaş döksem de aynı mahsulü veriyor. Yani onun için ben de yaş dökmeye karar verdim. Yaklaşık bir kırk elli araba çıktı. Onu da getirdim, hep döktüm. Sonra yaydım güzelce. Ama ha, babam söylemişti bana, ben pek inanmamıştım. Dedim orada nasıl taş olur, biz temizledik diye. Harbiden çok taş varmış. Hem taş var. Bayağı taş varmış hem de. Hizadan çıktık. Çaktırmayın, hizadan çıktık. Neyse şurayı düzleyelim. Şöyle gidelim. Böyle. Ah. Bu ne? Bir ses var da burada. O altmış beşi sanayiye götürme şeyimiz. Arkadaşlar o geçen yıl ızgarayla tohum ekiyorduk. Tarlanın ortasında seriden takviyeyi düşerken dişli kırdı o. Tarlanın ortasında kaldı. Takviyeye geçiş diş, dişini kırdığı için traktör hiçbir şekilde hareket etmiyordu. Onu aldık götürdük yaptırdık. Sonrasında yapıldıktan sonra <clears throat> yapıldıktan sonra bu sefer traktör hani düz yolda bile yirmi iki gazı geçmemeye başladı. Bu mesela e, düz yolda yirmi beşi geçen bir traktör. O yirmi iki gazı geçmiyordu. Normalde yirmi sekiz basıyor o. yirmi iki gazı geçmiyordu. Bu sefer onu bir daha götürdük. Tabii bundan bir iki ay önce götürdük. Ee, onu yapan usta bir civatayı takmayı mı sıkmayı mı ne unutmuş. O sorununu yani taktık, sorun gitti onun. Ha bir de şey, debriyajı çok yukarıdaydı onun. Yani sen bırakıyorsun bırakıyorsun tam debriyajın sonuna geliyor, rahatlıyorsun, birden bırakıyorsun, motor birden havaya kalkıyor. Bir de gittik onu da ayarlattık. Yani altmış beşin bu yıl masrafı biraz fazla oldu. Her yıla nazaran. Ama yani üçünden de memnunum traktörlerimin.
O bizim kocabaş evde yatıyor. Onun pek bir işi yok. Bizim kocabaş evde yatıyor. Yani takacak bir malzeme yok. Normalde o dörtlü yerine bir tane beşli ya da altılı almayı planlıyorduk. Nasip olmadı. Ya şöyle nasip oldu da fiyatlar bayağı fazla. Hem de gereğinden biraz daha fazla. Yani şimdi kalkıp da yüz bin lira bir kotana veremem. Keza başka illerde de öyle mi? Bizim şehir merkezinde mesela geçen baktım. Ee, geçen baktım. Adam yetmiş bin lira yazmış. Şeye, e, ünlünün üçe üç, üçlü pulluğun numarasını bilmiyorum. Yaylı pulluk. Yani şöyle altmış beşle göstereyim, o da geliyor. Yani arkadaşlar fazla da canınızı sıkmayayım. Bugünlük yeter bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hepinize iyi hafta sonları dilerim.